Devam edelim gündemden diğer gelişmeleri aktarmaya. Binlerce kişinin mağdur edildiği kripto para borsası THODEX davasının duruşması bugün devam ediyor. 7'si tutuklu, 21 sanık yargılanıyor davada ve Faruk Fatih Özer ilk kez hakim karşısına çıkacak. Peki Özer için istenen ceza ne? Detayları alacağız. Arkadaşımız Muhammet Emin Şahin bu davadaki bu duruşmaya ilişkin ayrıntıları takip ediyor ve ayrıntıları da Muhammet Emin Şahin bizlere aktarıyor.
Cengizhan Cevahiroğlu, senin de belirtmiş olduğun gibi kripto para borsası Thodex'e ilişkin davanın duruşması bugün görülüyor. Anadolu Adliyesi Anadolu 9. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma saat 10.30'da başladı ve önce kimlik tespitleri gerçekleştirildi. Hemen ardından Faruk Fatih Özer yani THODEX elebaşı kürsüye çıkarıldı ve daha sonrasında saat 12.10'a kadar da aslında savunmasını gerçekleştirdi ki devamı da gelecek. Çünkü zaten ilk iade edildikten sonra, Türkiye'ye Arnavutluk'tan getirildikten sonra emniyet ve savcılıktaki ifadelerinde bugünü işaret etmiş. 12 Haziran'daki duruşma günü ayrıntılı beyan vereceğim ifadelerini kullanmıştı. Tabii bugün ilk savunmasının ilk cümlelerine bakacak olursak, hiç kimseyi dolandırmadım. Hacklenme gibi finansal çözümü zorluklar içeren birçok süreçten geçtim. Bundan sonra savunmamı gerçekleştireceğim. Savunmadan sonra kim ne sorarsa içtenlikle, şeffaflıkla onlara yanıt vereceğim ifadelerini kullandı. Tabi saatler 12.10'u gösterdiğinde mahkeme heyeti 10 dakika ara verdi ve birazdan da tekrar sanıklar içeriye alınacak. Tabi soruşturmanın biraz da geçmişine bakacak olursak, Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçları Soruşturma Büro Savcısı Yücel Ertaş geçtiğimiz Nisan ayında soruşturmaya son noktayı koydu. 268 sayfalık iddianame düzenlendi. Bu iddianamede 21 sanığa yer verilirken 2027 kişi de mağdur sıfatıyla yer alıyordu. Tabi vurgunun miktarı da yine o iddianamede belirtildi. 356 milyon lira olarak MASAK raporunda kayıtlara geçti. Biz de şimdi o duruşmayı takibimizi sürdürüyoruz. Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdürüyoruz.